Özledim be anam. Onun sesini, kokusunu, her şeyini özledim be anam. Vazgeçemiyorum, unutamıyorum, bırakamıyorum. Kalbimden söküp atamıyorum. Ben sanıyordum ki bu hayatta senden başka, benden tek vazgeçmeyecek. O sanıyordum be ana. Ben yanılmışım be ana. Benden o da vazgeçti. Her şeyimi aldı benden gitti. Hayallerimiz vardı be bizim. O kadar çok hayalimiz vardı ki. Unutamıyorum hiçbirini. Çıkaramıyorum aklımdan. Atamıyorum kalbimden. Vazgeçemiyorum be ana. Kokusunu, sarılışını, öpüşünü. Özledim be ana. Hasret kaldım artık. Bir seni seviyorum deyişine hasret kaldım. Özledim be ana. Onun her şeyini özledim ben. Ben her gece yatağa yattığımda telefonumu elime alıyorum. Aklıma o geliyor be ana. Fotoğraflarına bakıyorum. Hayallerimiz geliyor aklıma. Unutamıyorum be ana. Çıkaramıyorum aklımdan. Kalbimden söküp atamıyorum. Vazgeç kalbim diyemiyorum. Senin hayatını mahvetti. Unut diyemiyorum. Kalbimden söküp atamıyorum. Hayatımı zindan etse bile ben ondan vazgeçemiyorum be ana. Özledim be ana onu. Her şeyini özledim. Bana seni seviyorum deyişini bile özledim. Gözlerimin içine bakıp da benden vazgeçme, beni bırakma deyişini özledim be ana. Yalanmış. Bizim onunla olan her şeyimiz yalanmış. Her şeyimizi alıp gitti. Beni benden aldı. Gençliğimi mahvetti. Ben her sarhoş olduğumda aklıma yine o geliyor. Unutamıyorum. Atamıyorum kalbimden. Vazgeçemiyorum. Unutamıyorum. Bana gözlerimin içine bakıp da benden vazgeçme deyişini unutamıyorum ben ana. Her şey yalanmış onun. Hayatımı mahvetti. Yazıklar olsun. Sevmek bu kadar basit olamaz. Hani demiştin ya bana, ben sensiz nefes alamam diye. Sen hala nefes alıyorsun. Ben alamıyorum. Elveda.